2019'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın tevditleriyle bu göreve başladık. Göreve başladığımızda Büyükşehir Belediyespor bünyesinde 7 branş vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız biz gençlerin ve çocukların belediyesiyiz. Balıkesir bir spor şehri olacak demişti. Şu anda geldiğimiz noktada 19 tane branşta faaliyet göstermekteyiz. 2014'ten bu yana 296 tane Türkiye'de madalya alınmış durumda. Bunların 32 tanesi Avrupa Şampiyonluğu, 119 tanesi uluslararası kupalarda Akdeniz, İslam Oyunları, Balkan Şampiyonlarında 11 tane dünya, bir tane de olimpiyat derecesi aldı. 33 yıl sonra Balıkesir'e 41 baş pehlivanında 41 üçüncülüğü geldi. İnşallah bu sene de Cumhuriyetimizin 100. yılında Balıkesir'imize inşallah bir kemer getirmek için faaliyet gösteriyoruz. Geçen haftalarda Hırvatistan'da yapılan Dünya Güreş Şampiyonası'nda sporcularımız Feyzullah Aktürk 92 kilogramda Avrupa şampiyonu oldu. Yine Balıkesir'imizin gururu Yasemin Adar 76 kilogramda 6. defa Avrupa şampiyonu olarak hem Ay Yıldızı bayrağımızı gönderi çekti hem de bizleri gururlandırmış oldular. Geçen sene 5000 üzerinde yaz spor okullarında sporcularımız vardı, gençler ve çocuklarımız vardı. Bizde mevcut olan bütün branşlarla bunların yanında da Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi çerçevesinde 20 ilçede yaz spor okullarında başlayacağız inşallah. Aynı zamanda Mahalle Ligi futbol turnuvası bu sene Mahalle Ligi turnuvasına dönüştürüldü. Futbolun yanında voleybol ve basketbol branşları da açıldı. İl şampiyonluğu için çeyrek final müsabakaları devam ediliyor. İçinde bulunduğumuz tesisler Ali Hikmet Paşa Spor Kompleksi 1977 yılında faaliyete geçen tesisler. Biz projelendirdik ve burası bir spor tesisi olmaktan çıktı. Burası spor yaşam merkezine dönüşüyor. Burada 4 tane sentetik saha, bir tane çim saha var. Bunun yanında kort tenisinden, atletizm alanlarına, fitness tesisinden, spor salonuna kadar ve karşıdaki depolarda spor salonuna çevrildiğinde Balıkesir'in master planında, 50 yıllık master planında hiçbir spor salonu ihtiyacı kalmamış olacak. Başarılı olan her sporcuya Büyükşehir Belediyesi olarak destek veriyoruz, destek vermeye devam edeceğiz.